De çocuklar vardı. Yani ne görürse çocuklar onu yapıyor. Boyadan artık neler yaptık, neler yaptık, biraz televizyon seyretmesinler diye kopartayım oradan diye.
Aynen. Telefonda.
Telefondan, televizyondan kurtulsunlar diye ama çok güzel şeyler yapıyorlar. Hakikaten biraz orada oyalamak lazım çocukları. Şu büyük yaptığın tacı ele alacağım. Şuna bir bakmak istiyorum. Bir takayım bakayım nasıl olacak. Bunun içinde ne materyal var?
Onun içinde süngeri var.
Süngeri var şöyle. Ne diyorsun?
<laughs>
Arkasında takma yeri var.
Evet.
Erkan çok güzel değil mi bu? Ben bayılıyorum. Çek, çek, çek. Dur sana şey diyorum. Aytül de poz vereyim. <laughs> Bir dakika duramadım. <laughs> Ay çok ağır değil de biraz tabii havaleli. Ağır değil ama tabii bir konseptin bir şeyleri bunlar.
Çok hafif.
Kıyafet ona göre olmalı. Bu nasıl bir şey?
O da sırf boncuk işleme ön kısmı.
Bu nereden giyiliyor? Heh, şöyle.
Arkada var.
Önde mi oluyor bu, arkada mı?
Önde.
Şu önde mi oluyor?
Evet, tam yüzünüze geliyor. Onu defilemde kullandım.
Arada. Oo.
Safiye Soyman da çok beğendi kendisi.
Çok mu beğendi Safiye Hanım?
Evet.
Evet, Safiye Soyman da çok beğenmiş. Bülent Hanım da sever böyle şeyleri. Vay vay vay. Ama çok güzel olmuş gerçekten.
Teşekkür ederim.
Şimdi bunlar yerini bulduğu zaman bir sahne atmosferinde inanılmaz güzel. Öbürleri gündelik hayatta takılır ama bunlar gerçekten... Efendim? Ben ne taksa ama ben de burada neticeden bir şov yeri burası da. Normalde bunu sokakta takıp gezsem Nişantaşı'nda göremiyorum. Buradan <laughs> bakıyorsun böyle. Çok güzel düşünceler bulmuşsun. Çok güzel yapmışsın. Daha da vardır sende bir sürü şeyler.
Teşekkür ederim. Var, var.
Hepsi gelemedi. Şunları beğendim çok. <laughs> Taç sergilemek için şu standlar da çok güzelmiş.
Evet. Evet.
Bunun bileziklikleri vardı da ama bu tarzı mesela şunlar da ayakları böyle oturuyor. Bizim de geçen senelerde biz ama ne yaptık? Ben her şeyin zorunu severim ya. Biz oturduk bu süngerli taçları kendimiz sünger kesip kumaş dikip işi zorlaştırdık.
İzledim. Evet. Evet, izledim o zaman.
Onlar da güzel oldu ama.
Evet, o zaman ama fazla yoktu bunlar. O kadar satışta yoktu. Siz yaptıktan sonra zaten.
Ha, biz yaptıktan sonra çoğaldı.
Evet, evet.
Öyle oluyor.
Eminönü uçtu. <laughs>
Piyasayı bir hareketlendiriyoruz. Hayır şöyle. Biz yaptığımızda Ben 2 hafta sonra ondan Eminönü'ne gittim. Aa dedim, biz bununla uğraşıyoruz. Ben o süngerleri ona göre nasıl ayarladık, kumaşlar diktik. Ama o da farklı bir konsept. Hani kumaş giydirdik, üstlerine diktik.
Evet.
Sevgili Yurdanur çok güzel yaptı. Bahara doğru seyircilerimiz arzu ederse onlardan bir kez daha yaparız. Yine çok moda. Ama her an üstündeki şeyler de değişebiliyor.
Evet.
Hani bugün sen deniz kabuğuyla geldin. Ben görmemiştim mesela deniz kabuğundan yapmayı. Öyle geldi. Pek çok materyal değişiyor. Aslında modada bunlar eskiden de kullanılıyordu. Çok eski yıllarda. Yani içi süngerli taçlar o zaman da vardı. Ama üstünde farklı şeyler vardı. Farklı materyaller, farklı boncuklar vardı. Şimdi farklı şeyler çıkıyor. Her gün bu üste takılan şeyler değişiyor. Mesela Yaşar'a şunu göstereceğim. Özellikle. Mesela ben de şunları çok kullanırım. Bunlar özellikle bu taşlar bizim tarihi oyunların kostümlerinde çok kullanılır.
Evet. Hürrem taşı zaten.
Evet, evet, Hürrem taşı.
Elmas taş.
Ben bundan bir şey yapmıştım. Hatta bir magazin programı için Seyhan Erdağ ile çekmiştik. Şundan yaptığımız şeyler bir reyting aldı. O zaman Muhteşem Yüzyıl oynuyor. Hürrem şeysi diye. Ben de bunlar vardı. Kıyafetlerden, Eminönü'nden alınmış. Taçlar yapmıştım. Ben telle yapmıştım. Taçlarımı telle yapıp üstüne bunları koymuştum.
Tel işi, evet.
Bir reyting aldı. Bir magazin programı için çekmiştik bizim atölyede. İnanamadım yani nasıl oldu bu böyle diye. Şunu da çok beğendim. Bak şunu da çok güzel işlemişsin. Şunları çok güzel yapıştırmışsın.
3 saatte yaptım ben onu.
Bu zor biliyorum. Yaptığım için biliyorum. Bu öyle kolay değil. Yapıştırıcıyla mı yapıştırdın bunları?
Evet.
Süper güzel.
Özel yapıştırıcısı var onun.
Evet. Peki şu anda sadece internettesin. Daha sonra bir dükkan falan açmayı düşünüyor musun?
Atölyem var.
Atölyen var.
Evet. Şu anda hani biraz böyle hobi olarak yapıyorum ama müşterilerim çoğaldı. İnternet üzerinden, Instagram üzerinden satış.
Onu söylemiyoruz. Onu söylemeyelim. Evet, talep oluyor diyoruz.
Evet.
İnternetten bakabilirsiniz Tuğba'nın yaptıklarına. Üstelik burada çok güzel bir şey var. 3 tane küçücük çocukla bunu yapmış olması benim için çok iyi bir şey. Çok güzel bir şey.
Sizden öğrendim ama ben.
Sizden öğrendim gerçekten.
Tuğba, gözlerim yaşarıyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum.
Ben yayın yaptığım gün okul arkadaşım, sıra arkadaşım Öznur, Tuğba dedi, sonunda dedi Derya Baykal'a kavuştun mu dedi. Yani tığla iple giderdim, teneffüs aralarında örgü örerdim ben. Yani ben 12 yaşındayken şu an çocuklarıma giydirdiğim yelekler hep sizin örneklerinizde.
O zaman ördün.
Evet, evet.
Vay vay vay, süper güzel.
Turşular öğrendim. 15 yaşında aşiretin turşularını yapıyordum ben. Kalabalık bir aileyiz biz.
Evet.
15 yaşında sizden öğrendim. Adıyaman turşuları vardı tariflerinizde. Yaptım hep onları. 15 yaşında herkese yaptım ben.
Süper. Vallahi bravo diyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok çok sevdim. Şunu atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Şu, bittim buna. Yani bu bir yerini bulduğu zaman muhteşem bir kıyafet tamamlayıcısı bir çekimde, bir şeyde inanılmaz güzel.
Klip çekiminde
Üstelik de çok seviniyorum bunları duyduğum zaman. Dün gece Dünya Kadınlar Günü ile ilgili yazdığınız mesajların içinde de böyle mesajlar da var. Benim tek dileğim hepiniz kanatların en güzel kanadını takıp böyle uçun, gidin. Tuğba da onlardan birisiymiş. Ben bugün gördüm. Süpersin. Oraya ne sürüyorsun Tuğba?
akrilik böyle biraz sedefli olsun, böyle resim çektikleri zaman ışıltı olsun diye. Böyle hafif böyle hani silikonlar da etrafta görünmesin diye.
Hı hı.
Böyle sizin gibi hızlı hızlı böyle aralardan. <laughs>
Sizin gibi hızlı hızlı diyor. Erkan, nedir durumumuz?